Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
O zaman ben şuraya.
Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet, bir önceki bölümü çok sevmişsiniz. Bu yüzden ikinci bölümünü çekmeye karar verdik. Kaan'ın sesi gelecek ama ben onunla chatten konuşacağım. Yani bu sefer bir önceki video gibi olmayacak. Chatten konuşmayacağız. Ben ona chatten söyleyeceğim. O bana sesli bir mikrofondan söyleyecek.
Kanka sesim geliyor değil mi?
Çünkü ben mikrofondan konuştuğum zaman sesim ona gitmiyor.
Kutay.
Arkadaşlar kapatmak zorunda kaldım. Çünkü nedense bir sıkıntı oldu yine. Ama neyde olduğunu anlamadım.
Tamam. Silahı aldım.
Tek bir maçımız olacak arkadaşlar.
Alana çok da uzak değil. Süper.
Kaan şu an kendiliğinden konuşuyor.
Aha. Allah taramalı gibi bir şey.
Ya ben alacağım.
Oh, aldım. Da hiçbir şey aldırmayacağım. Aha bir daha taramalı. Tamam onu da.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Oo, 3 tane el bombası.
O yine el bombası buldu.
Kutay duyuyorsa beni bitti. O SKS.
O Deagle buldu. Oha bu ne ya?
Güzel silahlar var. Ne oluyor lan?
Bana bir şey gelmiyor.
Aa adam. Adam var Kutay, dikkat et ha. Allah ayak sesi geliyor. Adam var.
Adam var dedi. Arıyorum.
Gel baskına gidelim mi yoksa alalım mı?
Var. Alsam mı acaba?
Bak şuradan ayak sesleri geliyor.
Buradalar, karşı taraftalar. Geçtiler arkadaşlar. Bakın. İşte bu.
Aa, nerede lan? Bayılttı herhalde Kutay.
<laughs> Bayıldı herhalde diyor.
Baskına gidiyor. Şimdi. Ben de alıyorum direkt. Aa, öldürmüş Kutay. Tamam o aslında o öldü.
Güzel.
Neyse ben alayım.
İnşallah adam çıkmaz.
Ben şu büyük evi biraz daha sömüreceğim. Kutay sesim geliyor mu? Bir yaz lan çete. Kutay. Sesim geliyorsa çete yaz. Ha tamam. Kaç bomban var?
Kaç bombam var?
11 yazdım. Neyse.
11.
<laughs>
Bak. Ha inandık ha.
Bu bebe nerede ya?
Bakalım intikam alabileceğim mi?
Al, şeyim yok ki. Bombam doğru düzgün sadece. Ağzını kırayım.
Hadi be.
Pislik. Büyük ihtimal ben buraya girmemi bekledi. Aynen.
Lan elinde patlayacak. Allah belanı. Ah. Allah. Aha. Başka bombam kalmadı. Hayır.
Bundan sonra koşarken yazacağım arkadaşlar ya.
Tamam hadi gel gidelim.
Nerede bu? Hı.
Alana doğru koşalım hadi. Oğlum, gel gel gel. Takip et. Gel. Ne saklanıyoruz? Gel gel çabuk. Adamı göremedim.
Abi. Ya. Allah belanı versin senin.
Kutay <laughs> yine oldu. Ne oldu? Dur bekle, yine yumruk atıyor mu? Vur. Vur. Hadi hadi acıdım oğlum, bu sefer kurtaracağım. Erken kurtarayım.
Kurtarmayacak abi.
Tüh, elim iptale geldi.
Ya delireceğim şimdi.
Yanlışlıkla oldu. Bak elim bir daha iptale geldi.
Döveceğim ya.
<laughs>
Ben el bombası bulamadım ki, bir bulsam.
11 tane bombam varmış ya, kullan.
Ya abi ben istemeyerek yazdım onu ya. Oğlum bir el bombası bulayım gör lan. İşte bu.
Oğlum hayırdır, biz bombaya kafa atan adamlarız lan, sen kimsin?
Beyinsiz arkadaşlar ya, iyi izleyin. Bir çık.
Kışkırtacağım yine geçeyim. Aa geçti yalan.
Ben yukarı çıkacağım, o da büyük ihtimal gelir. Scar var yazayım mı?
Hadi gidelim demiştin, gel gitmiyoruz mu? Vay pislik, bombası var. Hadi gidelim.
Oo güzel.
Dursana ben biraz şurada şey yapacağım. Kit basacağım. Ya yemezler. <laughs>
Abi ya.
Vay pislik.
Aha. Adam var. Ama nerede?
<laughs>
Ya abi.
Kutay var ya, bu maç öyle bir kışkırtacağım ki seni.
Ben yemem. Bu bir kere olur. Ben kaçayım.
Git tek başına.
Ya gelsene. Gelsene oğlum. Hı. Benim de AKM'nin mermisi yok ya.
Ben benzin bidon kalmadı.
Alan geliyor. Bu nerede?
Güzel. Burası dışarı çıkıyor. Abi o kesin yine el bombası bulur ya. Aha. Abi ben alacaktım.
Oğlum hala elmam yok. Kutay çete yaz lan, sesim geliyor mu?
Ya yalan söylüyor ya. Yok yazmayacağım.
Adam var. Adam var ha.
Yalan söylüyor. Hani aha.
Lan. Aa gördüm. Allah'ım. Koş hemen şurada gel gel. Canın boşuna gitmesin.
Nerede? Hı.
Lan neredesin? Ha burada. Hadi gel gidelim.
Güzel, iyi bizim şansımıza.
Şurada karşımızda yol var. Orada araba buluruz. İyi öldürdük ama bir tanesini.
Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Benimki Kutay Mehmet. Bununki ne acaba? Şuraya yazayım da.
Hadi birinci olalım.
Ha bu Instagram'ı silmişti. Doğru.
Ama bende SKS var. Senin işine yarar mı? Keskin nişancı.
Benim işime yarar mı acaba?
Yola bakalım araba var mı diye. Sesim geliyor mu lan? Tamam gel vereyim. SKS'yi vereyim. Sen bana hangi silah vereceksin?
Ben sana silah vermeyeceğim. Benim zaten bir tane var.
Ver. Tamam. Pompalıyı ver. Al tamam al. Bekle mermisini atmadım. Al. Attım ikisini de oraya. Tamam.
Hani heh, burada.
Mermisini de al.
<laughs> Araba.
Oğlum pompalı verdim. Şey yok lan. Ne işime yarayacak?
<laughs>
Al.
İnşallah adam yoktur ki var gibime geliyor da neyse.
Karşıda da araba var. Onu alalım mı?
Hadi hadi bu.
Ya da neyse boş ver. Sen şuraya alalım.
Mükemmel bir sürüş.
<laughs> Ya.
Karşıdaki evlere gidelim bak orada. Oo. O düşen ne lan? Bir şey düştü oraya. Şeydi herhalde. İşaret işi yaptılar. İki tane şey düştü oğlum, o ne?
Burada biraz yavaşlayacağım çünkü adam var burada. Yani kesin adam vardır arkadaşlar.
Baskına mı gidelim yoksa bizi öldürürler ama ya orada. Birinciliği oynayacağız hem.
Şunun mermisini doldurayım.
Dur ben şurada enerjimi tazeleyeyim.
Abi inşallah birisi yoktur ya. Ki yok gibi duruyor. Ah be, kar 98 zannettim vallahi. Pislik bomba attı yine bu.
Pardon, elim çarptı. Oo, M24! Oha!
Ne dedi?
Kutay, M24 buldum.
Ne?
<laughs>
Ben de ne diyorum ya?
Ay, hadi bakayım. M760. Çok iyi oğlum. Bir de dürbünüm olsa.
Bende var.
Dürbünün var mı? Hey sana diyorum, dürbün var mı? Versene.
Pislik.
Çıkabiliyorsan çık lan. Çıktı, helal olsun. Nereye verdin?
Ama aa, şuraya verdim. Oğlum bu lazer. Dürbün değil ki.
Başka yok ki.
Senin için bunu ceza... Ananı enerji içeceğini al.
Var mı? Yok.
Al sana ceza.
Pislik.
Bunu ateş ederim. Dur bekle. Ay canına bak.
Abi!
Hemen bas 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 bas. Açtı. Can bas can. Öldürecekler şimdi.
Bende başka bir şey yok. Bende bir şey yok. Başka.
Kitin var mı?
Ne dedi? Anlamadım. Neyse.
Kutay cevap ver. Küstün mü lan?
Ne küsmesi lan? Küstüm ulan diye hemen ya.
Kitin var mı? Kit kit.
Kit. Yok. Bence öldürecek beni.
Yine adam mı var la yoksa?
Ya abi ya.
Tamam gel sana kit vereyim. Al. Bıraktım. Gel kiti bıraktım.
Ne alsam mı acaba? İşte bu seti buldum. Kit bırak. Pislik.
Gel yukarı çık.
Öldüm.
Hayır ya. Gel buraya.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.